Dünya Ticaret Merkezi ile ilgili mahkeme süreci vardı. Yeni bir gelişme var mıdır?
Ya geçen hafta toplantımız vardı. Mahkemede Dünya Ticaret Merkezi Yönetim Kurulu alandaki müteahhitin, binayı yapan firmanın sözleşmesini feshetmişti. Bu fesih sonrasında Yomra Belediyesi'ne bir yazı yazarak binanın artık müteahhitinin olmadığını, herhangi bir güvenlik sorunu oluşmaması sebebiyle de belediyenin binayı mühürlemesi talebinde bulunmuşlardı. Belediye olarak biz de binayı mühürledik ve inşaatını durdurduk. Sonra karşı tarafın belediyemize açmış olduğu bir dava vardı bu mühürlemeye istinaden. Sonra bu mahkemeyi kazandık ve şu anda artık yasal olarak binanın inşaatı durdurulmuş durumda. Süreç devam ediyor. Dünya Ticaret Merkezi Yönetim Kurulu'yla yatırımcı arasındaki hukuki süreç devam ediyor. Tabii bu hukuki sürecin bitmesi beklenirse bu 3-4 yıllık bir zaman dilimini alacaktır. Eğer yatırımcı daha sağlıklı, Trabzon şehrinin menfaatlerine dayalı bir teklifte bulunursa sürecin karşılıklı uzlaşma sonucunda daha hızlı bir biçimde sonuçlandırılması sağlanabilir. Bizim amacımız orada Trabzon halkının yararlanabilecek olduğu bir fuar alanının halka kazandırılması. İşte inşaat alanı şu anda fuar alanının inşaat alanı %60-70 seviyelerinde duruyor. Trabzon'da yıllardır bir tane fuar yapılabilmiş durumda değil. Biz de bu inşaatın bitmesini bekliyoruz. Eğer iyi niyetle bir çözüm önerisinde bulunulursa çözülür. Eğer çözülmezse biz 3 yıl 4 yıl sonra mahkemelerin tamamının belediye Dünya Ticaret Merkezi lehine sonuçlanacağını düşünüyoruz. Çünkü bugüne kadar hukuken her şeyi hukuki yollarla halletmeye çalıştık. İnşallah kısa sürede sonuçlanır ve Trabzon şehrinin bu büyük bir sorunu olarak da ortadan kalkmış olur.